Değerli misafirlerim, küresel ölçekli ahlaki çöküntüyü hızla yaşayan insanlık ailesi, İslam'a ve öğütlerine her zamankinden daha fazla muhtaçken, 2 milyara yakın dünya Müslümanlarının neredeyse örnek medeniyet algısını kaybettiğine şahitlik oluyoruz. Müslümanların yoğun olarak yaşadığı Orta Doğu'da bugün kan ve gözyaşları dinmek bilmiyor. Kur'an'ın bütün insanlığı kuşatan hayat düsturları, zihinsel yetersizliklerimiz, tembellik ve uyuşukluğumuz, mezhep ve meşrep taassubumuz ve kavgalarımız arasında kaybolunca Müslüman Müslümanı asıp katleder hale geldi. Öyle ki çağımıza damgasını vuran merhum Muhammed İkbal'in dilinden şu sözler döküldü. Kaçın Müslümanlardan, sığının İslam'a. Evet, İslam'a sığınmalı. Kur'an'ın mesajına kulak vermeli ve Yüce Rabbimizin bizim için arzuladığı düşünme, anlama ve yaşam biçimine dönmeliyiz.
Değerli misafirler, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir hadisine binaen toplumun kurtuluşu Allahu Teala'nın bizlere göndermiş olduğu bu mukaddes kitaba sahip çıkma ve onun izinde yürümedir.
Belki ismi, formatı yarışma. Fakat biraz önce Milli Eğitim Bakanlığımızdan gelen temsilcimizin ve diğer konuşmacılarımızın da kısmen belirttiği gibi bu yarışmanın kaybedeni olmaz. Bu yarışma Allah'ın kelamını hıfzetmek, Hazreti Bilal Habeşileri örnek alarak ezanı güzel okumak, bunun kaybedeni olmaz. Bu yarışmaya katılanların ve bu yarışmayı izlemek için uzaktan yakından gelenlerin tamamı da kazanmış durumdadır Allah katında. İnşallah öyle ümit ediyoruz, öyle inanıyoruz. Asıl mesele programın başlangıcı veya hitamı değil. Asıl mesele Kur'an-ı Kerim'in hıfzedenler tarafından bizlere bir kez daha burada o hafızalarını güzelleştiren, tazeleştiren o kutlu mesajları bizlere de intikal ettirmeleri, o ezanlarla inşallah bizim de kulaklarımızın pasının silinmesine bugün vesile olacaklar. Meselenin başka bir boyutu da var. O da Kur'an-ı Kerim'e vakıf, Kur'an-ı Kerim'i anlayan ve idrak eden ve hıfzeden, hıfzetmese de anlamaya çalışan, idrak etmeye çalışan nesillerin her geçen gün sayısının artıyor olması bizi hamde ve şükre sevk eden bir husus olacaktır.
Teşekkür ederim.
كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها.